Bismillah. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Kadın ve erkek boşandıktan sonra birbirlerinin annelerine yani kaynanaya nasıl bakacaklar, kaynataya nasıl bakacaklar? Diyoruz ki sağlam, geçerli bir nikahla kurulmuş bir aile yuvasında kaynanalar ve kaynatalar anne gibidir, baba gibidir mahremiyet kuralları açısından. Evet kaynana ve kaynata miras bırakmaz. Ama mahremiyet konusunda bir kadının kendi babası neyse eşinin babası da odur. Aynı şekilde bir erkeğin kendi annesine karşı mahremiyet kuralları neyse kaynanasına karşı mahremiyet kuralları da budur. Elbette bu mahremiyet kuralları uygulanırken kaynanaya karşı daha nazik, daha mesafeli, daha dikkatli durulur ayrı bir mesele. Eşler boşandıktan sonra veya eşlerden biri öldükten sonra bu kural bozulmaz. Ölünceye kadar her biri bu mahremiyet yani anne gibi olma, baba gibi olma kuralı devam eder. Boşanma gerçekleşse ölüm olsa bile taraflardan birinde. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.